Bu dersimizde yirmi sekizinci föyümüzle devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar föyümüzü yarılamıştık. En son notta kaldık ve nottan devam edelim. Gördüğümüz gibi elimizde dört tane kare var arkadaşlar. Karelerin içerisine dik üçgenler çizilmiş. Dik üçgenlerde doksan derecenin karşısındaki uzunluklara A dersek, burada arkadaşlar iç açıları alfa, alfa, teta, teta olacak şekilde iki tane üçgen oluştu. doksanın karşısındakisinde de A olduğu için bu üçgenler benzer üçgenler değil de eş üçgenler diyoruz. Bunlardan faydalanarak hem açılarımızı hem de kenar uzunluklarımızı hesaplıyoruz. Alttakilere bakarsanız burada da arkadaşlar üçgenin içinde değil de karenin içinde değil de dışında olacak şekilde iki tane benzer üçgen oluşturduk ve buradan kenar, açı ve alanları hesaplayabiliyoruz. Burada mesela bakın bir tane doksan derecelik üçgenimiz var. Demek ki bizim bir tane daha kendimizin çizmesi gerekiyor bu şekilde. Açılara alfa, teta doksan diyebiliriz. Alfa ile teta'nın toplamı burada doksan derece olacağı için buraya alfa kalır. Buraya da teta kalır. Alfa, teta doksan. Şimdi ikisinde de arkadaşlar doksan derecenin karşısındaki uzunluklar kare olduğu için A'ya A. Dolayısıyla ne demiştik? Eş üçgenler. Alfa'nın karşısında iki var. Burada da iki var. Teta'nın karşısında sekiz var. Burada yine diğer üçgende de sekiz olacak. Şimdi A E uzunluğu sekiz birim. ikiyi çıkarırsanız burası altı olur. Gördüğümüz gibi bu üçgende üç, dört, beş ya da iki ile çarparsanız altı, sekiz, on özel üçgenidir. Yani aradığımız E D uzunluğu on santimetre. Yine bakın bu soruda da bir tane dik üçgenimiz var. İkinciyi biz çiziyoruz. Burada E C'yi uzatalım. E C'yi uzattık. Burada herhangi bir K köşesi oldu. Bu açımız da yine doksan derece. Şimdi açılarımıza yine alfa, teta demeye başlayalım. Alfa, teta doksan. Burası doksan derece olacaksa geriye alfa kalır. Teta ve doksan, burası da yine nedir? Teta. Şimdi iki üçgende de taramış olduğum iki üçgende de gördüğümüz gibi doksanın karşısındaki uzunluklar birbirine eşit. Dolayısıyla bu iki üçgen ne dedik? Eş üçgenler. Alfanın karşısında üç var. Yani B K'mız üç. Teta'nın karşısında beş var. Teta'nın karşısındaki K C uzunluğumuz da buradan beş santimetre diyebiliriz.
Şimdi beş santimetre K C ise üçü çıkarırsanız K E'miz ikidir. Dolayısıyla taramış olduğumuz üçgende Pisagor bağıntısından yola çıkarsak ikinin karesi artı üçün karesinden on üç yapar. Karesi on üç yapan bir rasyonel sayı yoktur. Dolayısıyla her iki tarafın kökünü alırsanız aradığımız değer kök on üçtür. Yine bakın burada az önceki notumuzdan yola çıkarsak bir tane doksan derecelik üçgenimiz var. Diğer ikinci üçgeni üçgenin karenin içerisinde değil de dışarısında olacak şekilde burada D ve C'den kenarlar çiziyoruz. Burayı ne yapıyoruz? doksan derece diyoruz. Şimdi doksan derece. Şimdi sırada ne var? Alfa teta. Buraya alfa derseniz buraya teta diyelim. Karenin iç açısı doksan derece. Bu açının tamamı yüz seksen ise doksanı çıkarırsak geriye doksan kalır. Yani teta'nın dışında alfa var. Alfa, teta, doksan. Şimdi taramış olduğum üçgenlere bakarsanız bu üçgenlerde doksanın karşısında ikisinde de A var. Yani eş üçgen. Yani alfanın karşısında bir varsa burası da birdir. Teta'nın karşısında üç varsa diğer üçgende de üç vardır. Şimdi bize neyi sormuştu? E C'yi. E C için E K C üçgenine bakarsanız, yani büyük üçgene baktığımızda kenarları üç artı bir, üç, yani burada gördüğümüz gibi üç, dört, beş üçgeni var. Aradığımız değer buradan üçtür. Köşelerimizde bakın burada E, K ve C'dir. E C uzunluğumuz da beş santimetre. Şimdi öncelikle açılarımız D açısı kare olduğu için doksan derece. Burası da doksan derece. Buraya arkadaşlar ne diyelim? K santimetre olsun. Burası da K santimetre. Kenarlarımızda her zaman olduğu gibi A santimetre diyebiliriz. Şimdi arkadaşlar burada şöyle bir şey yapalım. D E'miz B F'ye eşit. İki tane üçgenimiz var. Taramış olduğum üçgenlere bakalım. Üçgenlerde açılarımız doksan doksan, kenarlarımız A ve K olacak şekilde verilmiş. Dolayısıyla doksanın karşısındaki uzunluklarımız da eşittir ve C F'miz buradan dörttür. Bizim aradığımız arkadaşlar burada E F. Yani burada bakın kenarlarımız dört santimetreye dört santimetre. E F'yi bilmiyoruz. Burada arkadaşlar açılarla başlayalım, devam edelim. Buraya alfa dersek, buraya teta dersek alfa ile teta'nın toplamı doksan. Şimdi doksan derece ise burası da o zaman alfa. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Alfanın karşısında A var. Dolayısıyla burası da alfa derece. O zaman doksandan çıkarırsak burası da teta derece.
Şimdi gördüğümüz gibi burası alfa artı teta oldu. Alfa ile teta'nın toplamı doksandır. Yani bu açı doksan derece. Dolayısıyla şimdi biz burada F C E üçgenine bakarsak kenarlarımız dört santimetre dört santimetre, C açısı da doksan derece. Burada kırk beş kırk beş doksan üçgeni var. İkizkenar olduğu için A A A kök iki, K K K kök iki şeklinde söylemiştik. Kenarlarımız X X olduğunda X kök iki de diyebiliriz. Yani dört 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 kök iki. Yani özel üçgenleri bilmiyorsak da Pisagor bağıntısından E F uzunluğumuzu yine hesaplayabiliriz. Yine A B C D'miz bir kare ve çevresi sorulmuş. Burada arkadaşlar D açısı doksan derece, C açısı doksan derece. Şimdi F ile başlayalım. F'ye alfa dedim. Buraya da teta dedim. Toplamları doksan. Ters açıdan burası doksan. doksana tamamlarsak burası alfa, doksan, alfa. Dolayısıyla B açısı da yine teta'dır. Şimdi arkadaşlar D F C üçgenine bakalım. D F C üçgenimizin iç açıları alfa, doksan ve teta. Sonrasında bununla aynı şekilde B E C üçgenine bakalım. Daha doğrusu sırasıyla söyleyelim. Burada nedir? C E B üçgenimizde de yine iç açılarımız aynı. Peki neden benzer demedik de eşledik? Bakın burada alfanın karşısındaki uzunluk D C uzunluğumuza A dersek, diğer üçgende alfanın karşısında A santimetre var. Dolayısıyla bu iki üçgen eştir. Şimdi ne dedik? Alfanın karşısında A dedik. Sonrasında burası yedi arkadaşlar. A'dan yediyi çıkarırsak burası A eksi yedi. Teta'nın karşısında A eksi yedi var. Dolayısıyla burada da teta'nın karşısında A eksi yedi olmalı. Yani A eksi yedi değerimiz beştir. A değerimiz de on iki. E, karemizin bir kenarı on iki ise çevresi de dört çarpı on ikiden kırk sekiz santimetre gelir. Şimdi bir önceki sorumuzu hatırlarsak arkadaşlar orada da yine bu şekilde iki tane uzunluğumuz doksan derecelik açılarla kesişmişti. Ve bu iki uzunluğa da birbirine eşlemiştik. Burada da arkadaşlar E F uzunluğumuz K L uzunluğumuza eştir. E F uzunluğumuza x artı dört diyoruz. K L uzunluğumuz da üç artı altıdır. Dolayısıyla x artı dördümüz dokuzdur. X dediğimiz uzunluk buradan beş santimetre gelir. Karemizin alanı arkadaşlar iki tane kenarın çarpımıdır. Yani A çarpı A ya da üslü ifade olarak göstermek gerekirse A kare olarak hesaplanır. Burada E C uzunluğumuz yedi santimetre. İki tane karemiz var. Bir tanesinin kenarlarına A diyelim. Büyük olan karemizin de kenarı B olsun.
Bize burada A B C D ve E B F K karelerinin alanlarının toplamı sorulmuş. Şimdi burada E B C üçgeni taradığım üçgene bakarsak Pisagor bağıntısından A kare artı B kare eşittir E C'nin yani yedinin karesidir, kırk dokuzdur. Bizim aradığımız karelerin kenarları B birim ve A birimdi. Alanları da karelere olduğu için aslında bizim aradığımız A kare artı B karedir. Buradan da cevabımız kırk dokuzdur. Şimdi bu soruda arkadaşlar karenin alanını bulmadan önce on beş, yetmiş beş, doksan üçgeninin özelliğini hatırlamamız gerekiyor. Burada gördüğümüz gibi A B E üçgenimiz on beş, yetmiş beş, doksan üçgeni. Buradaki kuralımız şudur. on beşin karşısındaki yüksekliğe h dersek, doksanın karşısındaki A B tabanımıza dört h deriz. E B A üçgenimiz yani taramış olduğumuz üçgenimizin alanı taban çarpı yükseklik bölü ikidir. Bu da sekize eşitmiş. Buradan sadeleştirelim. sekizde iki sadeleşti. H kare eşittir dört. H dediğimiz uzunluk buradan iki santim. H iki ise A B uzunluğumuz dört kere ikiden sekizdir. Dolayısıyla karemizin alanı sekizin karesinden altmış dört santimetre karedir. Karemizin içerisinde E B F K dikdörtgenimiz var. A C'miz bir köşegen olduğuna göre çevresi de on santimetre ise karenin alanını bulun demiş. Şimdi burada arkadaşlar köşegen olduğuna göre burası kırk beş derece. A açısı da yine kırk beş derece. Dikdörtgen ise buralar doksan derece, doksan derece. Dolayısıyla C K F'miz kırk beş kırk beş doksan. E K A'mız da yine kırk beş kırk beş doksandır. Şimdi arkadaşlar buraya x dersek burası da x olacak. İkizkenar bir üçgen. kırk beş kırk beş doksan olduğu için burası da x kök ikidir. Buraya y diyelim. İkizkenar olduğu için y y olacak. Dolayısıyla K C'miz de y kök iki. E B F K dikdörtgeni yani bu dikdörtgenin çevresi iki çarpı kısa kenar artı uzun kenar on santimetre. Sadeleştirirseniz x artı y'miz beştir. Yani burada köşegenimizi bulabiliriz. X kök iki artı y kök iki, x artı y çarpı kök ikidir. Yani x artı y'miz beş olduğu için köşegenimiz beş kök iki. Yine kırk beş kırk beş doksan üçgeni olduğu için A D C üçgenindeki bir kenarımız beş santimetre. Dolayısıyla karemizin alanı A kare yani beşin karesinden yirmi beş santimetre kare gelir.
Burada arkadaşlar yine açılardan faydalanacağız. D açısına alfa dedim. Burası doksan derece. Burası da o zaman teta diyelim. Alfa, teta ve doksanın toplamı yüz seksen. Dolayısıyla burası yüz seksen olması için geriye alfa kalır. B açısı doksan derece, F açısı da yine teta'dır. Şimdi taramış olduğum üçgenlerin iç açıları nedir arkadaşlar? Birbirine eştir. Burada benzerlik var. Neden eşlik değil benzerlik dedik? Çünkü bakın doksanın karşısındakilerin birbirine eş olmadığını görüyoruz. üç kök beşe altı kök beş. Kök beşler giderse burada benzerlik oranımız bire ikidir. Yani buraya A derseniz alfanın karşısında A varsa diğer üçgende alfanın karşısında iki A var. Teta'nın karşısında B varsa diğer üçgende teta'nın karşısında iki B vardır. Şimdi karemizin tüm kenarları birbirine eşit. A D uzunluğumuza iki B demişiz. A D'miz iki B, A B'miz de iki A artı B dedik. Dolayısıyla B'yi bu tarafa atarsanız B dediğimiz uzunluk iki A'dır. Yani buraya iki A diyebiliriz. Şimdi E B F üçgenimize bakarsanız burada Pisagor bağıntısı yaptığımızda kenarların karelerini toplarsak Pisagor'da hipotenüsün karesine eşittir. Yani üç kök beşin karesi. Buradan da düzenlerseniz beş a kare eşittir beş çarpı dokuz. beşler giderse a karemiz dokuzdur. Bizim aradığımız neydi arkadaşlar? Karenin alanı. A kare dokuz ise a değerimiz buradan üçtür. A üç olduğuna göre buradan altı gelir. altı artı altıdan kenarlarımız on ikişer santimetre. Dolayısıyla büyük karenin alanı on ikinin karesinden yüz kırk dört santimetre kare gelir. İki tane karemiz var. Bir tanesinin kenarı dokuz santimetre, diğerinin üç. Burada bize taralı bölgelerin alanlarını toplayın demiş. Şimdi arkadaşlar burada taramış olduğumuz iki üçgende tabanları birbirine paralel olduğu için kelebek benzerliği uygulanabilir. Bakın dokuza üç yani üç katı. Buraya x derseniz L C uzunluğumuz üç x'tir. E, kare olduğu için burası da üçe üçtür. Karenin tüm kenarları birbirine eşittir. Dolayısıyla burası da dokuzdur. Yani B C uzunluğumuz üç x artı x artı üç eşittir dokuz. Buradan dört x eşittir altı. X değerimiz de altı bölü dört ya da bir virgül beş santim.
Bize burada taralı bölgelerin alanları demiş. Üstteki bölgenin alanı dik kenarlarının çarpımının yarısı. Alttaki üçgenimizde de yine tabanımız üç, yüksekliğimiz x çarpıp ikiye bölüyoruz. Buradan arkadaşlar yirmi yedi x artı üç x'ten otuz x bölü iki gelir. Yani aradığımız değer on beş x'tir. E, on beşte de bir buçuğu çarpacağız. on beş çarpı bir virgül beşten aradığımız cevap yirmi iki virgül beş santimetre karedir. Bu bir test olsaydı kırk beş bölü ikiyi de kabul edebilirdik. A B C D karesinin alanını bulun demiş. Demek ki karemizin öncelikle bir kenarını hesaplıyoruz. C E uzunluğumuz beş santimetre, A E uzunluğumuz beş kök beş. Şimdi burada arkadaşlar köşegenden faydalanmamız gerekiyor. Köşegen dediğimiz burada A C köşegeni. doksanı ikiye bölersek burası kırk beş dereceye kırk beş derece. Şimdi burada kırk beşleri toplarsanız C açısı A C E üçgeninde dik üçgendir arkadaşlar, doksan derecedir. Dolayısıyla burada A E'miz belli, C E'miz belli. Köşegenimizi Pisagor'dan hesaplarız. A C E üçgeninde Pisagor dedik. X kare artı beşin karesi beş kök beşin karesidir. Burası beş kök beş. Şimdi düzenlerseniz x kare artı yirmi beş eşittir yirmi beş çarpı beşten yüz yirmi beş. Buradan x karemiz yüzdür. Yani x değerimiz de köşegenimizde on santimetre. E burada arkadaşlar bir kenarına A birim dersek yukarıdaki üçgenimiz, bu üçgenimiz de kırk beş kırk beş doksan üçgenidir. Köşegenimiz A'nın kök iki katı. Köşegenimize on santimetre demiştik. Dolayısıyla A kök iki ondur. Her iki tarafı kök ikiye bölerseniz A'mız on bölü kök iki. E buradaki karenin alanı A'nın karesidir. Karesini alırsanız da yüz bölü ikiden cevabımız elli santimetre kare. A D E üçgenimiz ikizkenar bir üçgen. Bakın A E B'miz dik üçgen. Şimdi biz burada dersimizin başında anlattığımız gibi iki tane dik üçgen bulmaya çalışalım. Burada taramış olduğum iki üçgende de arkadaşlar bakın doksanın karşısında A santimetrelik uzunluklar var. Sonrasında alfa, teta, devamında alfa, teta dersek buradaki A D K üçgeni ile A D K üçgeni ile B A E üçgenimiz nedir? Eş üçgenler. Hem iç açıları hem de kenarları aynı.
Şimdi A D E üçgenine bakalım. A D E üçgeni arkadaşlar ikizkenar bir üçgen. İkizkenar üçgende bu kollar birbirine eşit. Yukarıdan indirmiş olduğum dikme tabanı ikiye böler. dörde dörttür. Şimdi buradaki eşliğe tekrar dönelim. Alfanın karşısında dört varsa burada da alfanın karşısında dört vardır. Teta'nın karşısında sekiz varsa diğer üçgende de teta'nın karşısında sekiz vardır. Şimdi A D K üçgenini tekrar tarıyorum. A D K üçgenimizde A'yı Pisagor bağıntısından bulabiliriz. A kare eşittir sekizin karesi artı dördün karesi. Yani buradan A'nın karesi seksendir. Bizim aradığımız A B C D karesinin alanıydı. Bu da A'nın karesidir. Dolayısıyla alanımız da buradan seksen santimetre bulunmuş olur. O noktası köşegenlerimizin kesiştiği nokta. Dolayısıyla öncelikle A C ve B D köşegenlerimizi çiziyoruz. Şimdi O noktası köşegenleri eş parçalara ayırır. Bunlar birbirine eşittir. Bunların hepsine ne diyelim? X diyelim. Bunlar X olsun. doksan derecelik açıları da ikiye bölüyoruz. A açısı kırk beş, B açısı kırk beş, C açısı kırk beş. Şimdi burada arkadaşlar küçük olan bu açıya alfa dersek, sonrasında toplamları bunların doksan derece olacak. Buraya da teta dedim. E, doksan derece olması için buraya alfa kalır. Yine buradaki açımız da doksan eksi kırk beşten kırk beştir. Şimdi iki tane üçgenimiz var. bir ve iki numaralı üçgenlerde iç açılarımız aynı. Yani buradaki A E O üçgenimiz de B F O üçgenimiz birbirine arkadaşlar benzer üçgenler. Şimdi burada açıların karşısında neler var ona bakıyoruz. Şimdi bu açıya beta dersek diğer F açısına da beta diyebiliriz. Beta'nın karşısında iki üçgende de x'ler var. Demek ki bunlar benzer değil de eş üçgenler. Şimdi arkadaşlar A E uzunluğumuz iki dedik. Alfanın karşısında burada iki varsa diğer üçgende alfanın karşısında iki olacak. Sonrasında karemizin bir kenarı iki artı beşten yedi santimetredir. Dolayısıyla karemizin alanı kırk dokuz santimetre karedir. Arkadaşlar bu şekilde yirmi sekizinci föyümüzün konu anlatımını bitiriyoruz. Diğer videomuzda da testlerimizi çözüp yirmi dokuzuncu föyümüze geçeceğiz. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın.